Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sertaç. Bugün Minecraft Skywars'ın 6. bölümüne hoş geldiniz. Adamın dibisiniz. Bir bok çıkmadı daha. Nedense Minecraft'ın iğrenç müzikleri çalıyor. Müzik ve sesler. Çünkü bunun arkasında müzik olacağı için hiç gerek yok. Siz ama müziksiz dinlemeyeceksiniz. Siz müzikli. Ben ise müziksiz. <laughs> Tövbe tövbe. Yüzgünün videosuna bir like gelmiş. Ananı bak bak bak, adam bize geliyor. Al bu zehri ikisini eğer her ne boksa işte. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa niyetine. What the fuck? Adamın sıçışını gördüm. Ananı sik. Tövbe. Ananı sikeyim ya. Tabii ki ben burayı bipleyeceğim için duyamayacaksınız. Atma lan ok. Lan yanlış yaptım. Siz bana atmayın. Barış, barış. Vur vur. Lan hayır, hayır, hayır. Ve GG. Hoppa. Oha, bir diamond set olabildik şükür. Bari ona bir şükür ya. Değil mi? Aa, kaç? İki kişi kalmış. Adam nerede? İki kişi kalmış. Aha. Adam öyle mal gibi kaldı. Ne oluyor lan dedi. Ananı tövbe tövbe. Hop. Bakma lan öyle. Hı? Hadi abi. Aha, okum bitti, sıçtık. Sıçtık Cafer, bez getir. Bez getirmezsen bilmem ne getir. Hoppa. O şerefsiz orada şey attı ya. Aha gelsin, geliyor geliyor geliyor. Aha arkadaşlar arkadaşlar, izleyin izleyin izleyin.
Aha, o buradan gelecek ya, onu şöyle yapacağım. Tak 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 öldüreceğim. Hadi. Lan. Chestler yenilendi, sıçtık. Sıçtım adamın ağzına galiba. Ortaya gitmem lazım. Hadi oy. Güç birmiş. Hop, olsun olsun olsun. Adam gelmiyor, adam gelmiyor, adam orada bir şey kaçırdım ama ben de bilmiyorum. Ya kaçırdım. Ah, siktir. Tas adam orada. This is Fikirtepe. This. Ha siktir. Vur lan vur. Vur vur. Abi ya. Of, olsun. Üçüncü olduk bari. Olsun arkadaşlar, bu da bir şeydir. Bu da bir şeydir. Yeah. Hadi bakalım. Oo, 9 olmuş. Ya bir 21 coin yapamadık ya. Şu kiti alamadık. Bir şu kiti alamadık ya. Üf ya, bir alamadık. Alamadık. Bunu istesem alayım mı? Alayım mı lan? Neymiş bot filan chest plate, ne yapacağım abi bunu ama ya. Come on. Oy troll. 5 tane yumurta veriyormuş. Müzik, he disco var ya. O kadar da güzel değil o. He, çat şeyi var. Anvil. Armor Smith aldım. Aldım mı? Aldım galiba. Bilmiyorum ya. Bir kere de normal atalım. Bakalım. Bunda değil galiba. Boş ver ya. Bir kere normal atalım arkadaşlar. Orada küfür ettim ama siz onu duyamayacaksınız. <laughs> Ben çok aciz. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Delireceğim artık. Bu huylarımdan delireceğim. Hoppa. Abi ne yapacağım bu 12 tane bifteği bir yerlerime mi sokacağım?
Atma lan yumurta, atma. Gel. Gel gel gel. Bok sıçtı o. Hoppa. Aa, daha deminki oyu şey gelmiş. Hoppa. İki, lan iki alamadım, gitti. Adam geliyor galiba. Adam var. Hoppa. Geber abi. Arkamdan geldi şerefsiz ne oldu? İki kişi oldu, öldü. Herhalde söyleyemedim. Tam bir şerefsiz ya. Şerefsiz. Of. Şöyle abi. Bu sonuncu elimiz olsun arkadaşlar. Bu sefer intikamımı alacağım. Ya ya ya. Oy keskinlik 1. 6.5. Belki en iyi kılıcım bu olabilir şimdilik. Alın şunu da. Nerede? Yumurtacı gençlik yapacağım ama kim herkes aşağıda. Oh, ben insane mi girdim ya? Ben de diyorum. Insane girmişim ya. Normal mod gireceğime yine insane girmişim. Allah'ım yarabbim, delireceğim ya. Insane ondan böyle zor. Neden insane? Neden bu kadar zorsun? Tehdit mi ediyorlar? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Çok zor ya. Çok zor bu insane. Sizin izlemesi güzel. Ah, yanınızda çay, bir kahve. Oh, kebap, değil mi? Bizim oynayışımız hele çok çok güzel oynuyoruz biz. Dünyanın en iyi oynayıcılarız. Aha. Adamlara bak, zenginlikten elmas kask atmışlar. Bir tanesi aşağı yapıştı. 4 oyuncu kalmış. Hop atayım, belki gider. Kardeşim öl. Has. Güzel vurdum ha.
Hop, bir buçuk, bir kalp. Ananı sikeyim. Lan! Tam adamı alıyordum ya. O arkadakini alsaydım belki onu da almıştım ve oyunu bitirmiştim. Biraz daha bu son. Bu sonuncu el. Bakalım bu ne kadar olmuş? 9. Ya da bu evet. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Ben siz beğenmeyi, ben beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hakkınızı bekliyorum. Hoşçakalın.